Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Aydın Didim, e, Akyeniköy Mahallesi'nde Yeşiltepe bölgesindeyiz. yedi yüz otuz metrekare arsa üzerine inşa edilmiş beş oda, bir salon, açık mutfaktan oluşan, her odasında kliması mevcut. Gördüğünüz üzere Sinan kardeşim de aynı zamanda drone görüntüsünü aldı. Yani videonun içerisine yerleştirecek, detaylı göreceksiniz. Değerli arkadaşlar, burada rahatlıkla üç araba park edecek şekilde otopark alanı mevcut. Tabi zemini seramik yapmamış, bodrum kayrağıyla, yani kayrak taş dediğimiz taşlarla döşemesini yapmış. Bu son derece sağlam. Ön tarafta oldukça geniş bir yüzme havuzu var. Şimdi Sinan kardeşimle beraber etraflıca dolaşacağız değerli arkadaşlar. Aydın Didim Akyeniköy mahallesindeyiz. yedi yüz otuz metrekare arsa üzerine inşa edilmiş harika bir villa geziyoruz. Fiyatımız ne? Fiyatı da söyleyeyim değerli arkadaşlar. Fiyatımız dört yüz bin euro. Yani bugünkü kurdan çarptığımız zaman yaklaşık yirmi milyon T L değerli arkadaşlar. yirmi milyon T L. Tabi bahçe alanı gördüğünüz üzere bir şekilde, havuz alanımız burada. Güneş kırıcılarla süsleme yapmış. Binanın dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri mevcut. Tabi böyle devam edeceğiz. Şu anda gördüğünüz e, bitkilerle bizim kamelya alanı biraz kapanmış, bakımsız kalmış. Sahibi yurt dışında, ödemeyi yurt dışında yapabilirsiniz. E, çok da güzel bir dostumuz değerli arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere güzel bir kamelya yapılmış. Taş, e, taş şeklinde bir barbekü alanımız var. Tezgahımız mevcut. E, orta yerde bir lamba taktığınız zaman harika olur. Tabi bahçeye biraz bakım lazım. Sevgili kardeşim yurt dışında olduğu için ilgilenemiyor. Bahçe alanı oldukça geniş ve güzeldir değerli arkadaşlar. Şöyle bahçe alanına doğru gidelim. Güneşleme alanları çok güzel. Tabi dediğim gibi alarm sistemi, kamera güvenlik sistemleri hepsi mevcut. Limon çamlar bayağı yükselmiş. Komşuyla bizim bağımız tamamen kesilmiş. Çok güzel e, çam ağaçlarla budanması lazım. Daha güzel bir e, şey görünüm sağlaması açısından bahçe alanı, hamağınızı atın buraya. Oldukça güzel bir bahçe alanımız var. Ekstradan iki tonluk su tankımız mevcut. Hidroforumuz mevcut. Ee, yani bir evde aranması gereken ne varsa hepsi mevcut. Şurada bir kulübemiz var değerli arkadaşlar. Kiler tarzında hidrofor. Ee, efendime söyleyeyim e, yedek su tankı ve aynı zamanda bu bahçeyi de hani kullanma açısından kazma, kürek, çapayı mevcut depoya yerleştirebilirsiniz. Bahçe duvarları komple taş duvarlardan yapılmış. Teletuvar kısmı bodrum kayrağı dediğimiz kayrak taşlarından yapılmış. Dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri mevcut. Tabii yan tarafta da Sinan kardeşim şöyle bir göstersin. Tam müstakil, tam bağımsız yedi yüz otuz metrekare arsa üzerinde en yakın denize beş kilometre, Altınkum Halk Plajı'na on iki kilometre mesafedeyiz. Zamanınızı fazla almadan hemen E, evimizin içerisine girmek istiyoruz değerli arkadaşlar. Oldukça güzel, kullanışlı bir ev. Hemen çelik kapıyı açtığımızda mini bir galeri boşluğu var. Yani şöyle bir boşluk var değerli arkadaşlar. Üst kattaki odaların kapıları bu galeri boşluğunu görüyor. Koridor inanılmaz güzel. Merdiven altında bir kilerimiz mevcut değerli dostlar. Işık aydınlatma için çift açılımlı pencereler kullanılmış. Ee, oldukça e, rahat e, hava alabileceğiniz bir pozisyonda. Karşı tarafta tera, e, salon mutfağa geçeceğiz. Tabi burada e, aynı zamanda şöminemiz de mevcut. Salon inanılmaz büyük değerli arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman e, iki bin santigrat dereceye dayanıklı güzel turbo kazanlı bir şöminemiz var. Şöminenin sağında solunda patlak taşlarla dekore edilmiş. Klimamız burada mevcut. İki tane klima var salon kısmında. Klimalarımız garantili. Yerler kırk beşe kırk beş granit malzemeler kullanılmış. Buradan e, sürgülü kapı üç tane verilmiş değerli arkadaşlar. Bir burada, bir ikincisi ve üçüncü de mutfak kısmı tarafında. Orta yerlerde alçı dekorasyonu yapılmış, gün ışığı, led aydınlatmalar ve spot aydınlatmalar verilmiş. Oldukça güzel. Gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah bir mutfak alanımız mevcut. Mutfak kısmına geldiğimizde kuru zahirenizi koymak için çeşitli raflar, fırın, mikrodalga, buzdolabı yeri, set üstü ocak, davlumbaz, çelik evye, bulaşık makinesi, granit tezgahımız mevcut. Yemek masanızda gerekirse buraya, gerekirse dışarıda veranda alanına koyabilirsiniz. Oldukça geniş bir evden bahsediyoruz. Değerli arkadaşlar, bir oda dışında diğer odalarımız hepsi ebeveyn banyolu aynı zamanda. Hakikaten güzel bir işçilikle yapılmış. Fiyatımız dediğim gibi dört yüz bin euro, euro bazında satılıyor. Eğer ben ödemeyi burada değil de yurt dışında yapmak isterseniz direkt orada ödemenizi yapıp aslında orada tapu işlemleri de yapabilirsiniz. Miraç İnşaat Emlak o güvencesiyle bu e, prosedürleri sizlere e, anlatırız değerli arkadaşlar. YouTube üzerinde, TikTok üzerinde, e, Instagram üzerinde ve Facebook üzerinde Miraç İnşaat Emlak'ı takip edebilirsiniz. Sizlerle en güzel portföyü sizlere buluşacağız değerli arkadaşlar. Şimdi buradan üst kata çıkıyoruz. Genelde alt katta yatak odaları isteniliyor değerli arkadaşlar. Alt katta bir tane yatak odamız var. Onu gösterelim. Ebeveyn banyolu. Kapıdan girdiğimizde direkt banyo kapısı var. Ancak biz odayı size gösterelim. Odaya geldiğimizde vavyen şeklinde odamızda dokuz binlik klimamız mevcut. Sürgülü penceremiz, oldukça kullanışlı bir yatak odası. Yani bu giriş kısmında gerçekten rahatsız olan e, aile bireylerinde, yaşlı olan aile, aile bireylerinde burada çok rahat zaman geçirebilir. Ebeveyn banyo demiştik. Banyonun içerisine geldiğimizde altına düşe, e, tekne kullanılmış. Şeffaf temper camla duşakabin. E, tabii gene çift açılımlı vasıtası pencere ve lavabosu söz konusu değerli arkadaşlar. Tabii buradan da merdiven altında ne yapmış? Merdiven altında da boşluğu değerlendirmiş. Burada da bir tuvalet, bir lavabo düşünülmüş. O da oldukça güzel e, bir düşünce. Şimdi üst kata doğru çıkacağız. Üst kata doğru çıkarken Mermeren yani rıh kısımlarına böyle nazar boncuğu şeklinde spot aydınlatmalar verilmiş. Gerçekten güzel basamaklar kullanılmış. Düz bir şekilde gidiyor. Alüminyum korkuluklarımız söz konusu. Düz çıktığımızda güzel bir sahanlık alanımız var. Tekrar düz. Değerli arkadaşlar, üst kata çıkıyoruz. Bu galeri boşluğu dediğimiz yerde altı tane pencere kullanılmış. Bu da ışık aydınlatma için oldukça güzel, oldukça hoş bir alan. Sinan kardeşim yukarı doğru geldiğinde şimdi buradan tekrar merdiven kovanını böyle geniş açıdan alacak değerli arkadaşlar. Gerçekten harika bir ev. Aydın Didim Akyeniköy mahallesindeyiz. Yeşiltepe bölgesindeyiz. Burada neler var? Burada kurumsal marketler var değerli arkadaşlar. Sağlık ocağı çalışması şu anda devam ediyor. Yani bir şehirde, bir beldede ne olması gerekirse burada A V M'lerde falan hiç sıkıntı yaşamıyorsunuz. Hemen ikinci yatak odamıza geçiş yapıyoruz değerli arkadaşlar. İkinci yatak odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Şöyle geldiğimizde koridor şeklinde Sinan hemen e, banyoyu göstersin. Duş teknesi kullanılmış, şeffaf temper camla yüz yirmi yüz yirmi oval şeklinde duşakabinimiz, tuvalet alanı, Hilton dolabı, banyoların malzemeleri hepsi aynı. Yatak odasının içerisine geldiğimizde vavyen şeklinde yatak başları, dokuz binlik klimamız söz konusu. Her odada klima mevcut. Ön tarafta da sürgülü kapı verilmiş. Bahçeye çıkış, yani bahçeye, havuz alanını falan hepsi görebilecek şekilde oldukça kullanışlı bir balkona sahip değerli arkadaşlar. İkinci yatak odamız bu şekilde. Şimdi hemen bir tane genel banyomuz var. Onu görüp diğer odaları sizler için gezeceğiz değerli arkadaşlar. Genel banyonun içerisine geldiğimizde burada da jacuzzi tarzında güzel bir küvet kullanılmış. Jacuzzi diyebiliriz buraya değerli arkadaşlar. Üfleme yerleri, niş, Hilton dolabı, ayna, aynanın üstünde led ve tuvalet alanı, çift açılımlı vasıtas pencere. Tabi Visa marka kullanılmış gömme rezervuarlı tuvaletler, tuvalet taşları oldukça kullanışlı. Değerli arkadaşlar, bunu tanıttıktan sonra ne yapıyoruz? Hemen e, üçüncü yatak odasına doğru geçiş yapıyoruz. Üçüncü yatak odamız tek ebeveyn banyo değil. Burada da on iki binlik klimamız mevcut. Yatak başları vavyen şeklinde, sürgülü şekilde pencerelerimiz mevcut. Her kapı penceremizde sineklikleri mevcut. Aydın, Didim, Akyeniköy mahallesindeyiz değerli arkadaşlar. En yakın denize beş kilometre, Altınkum Halk Plajı'na, Altınkum Halk Plajı'na on iki kilometre mesafedeyiz. Dördüncü yatak odamıza geçiş yapıyoruz değerli arkadaşlar. Dördüncü yatak odamızda oda boyutları yaklaşık on iki ile on beş metrekare arasında değişiyor. Yatak başları yine vavyen şeklinde. Ön tarafta balkona çıkışımız söz konusu. Her odada telefon, televizyon sistemlerimiz mevcut. Boya ve dekorasyon açısında da oldukça iddialı yapılmış değerli arkadaşlar. Sade ve hoş. Beşinci yatak odasına doğru geçiş yapıyoruz. Beşinci yatak odamızda ebeveyn banyolu, yatak başları yine vavyen şeklinde. Ortaya tekli bir lamba. Ön tarafa da balkona çıkışımız var. Her odamız balkona mevcuttur değerli arkadaşlar. Yani beş tane yatak odamız mevcut.
E, salon, açık mutfak, yedi yüz otuz metrekare arsa üzerine geniş bir ha-, yüzme havuzu, kamelyalı, üç tane arabanın rahat park edebilecek bir alana sahip, aynı zamanda deposu, kileri mevcut olan bir evden bahsediyoruz. Sinan kardeşim şimdi ebeveyn banyoyu da sizlere göstersin. Burada da yani her, e, duşakabinin altında tek duş teknesi kullanılmış. Tuvalet taşları, Hilton dolabı, çift açılımlı vasıtas penceresi oldukça güzel, oldukça iddialı değerli arkadaşlar. Bu fiyatları da biliyorsunuz, gerek beni gerek de benim meslektaşlarımı takip ediyorsunuz. Bu fiyatlara yer kalmadı. İhtiyaç üzeri fiyatımız dört yüz bin euro, yani bugünkü kurla çarptığımız zaman yaklaşık yirmi milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. Bugün sizler için Aydın Didim Akyeniköy Mahallesi'ne geldik değerli arkadaşlar. yedi yüz otuz metrekare arsa üzerine beş oda, bir salon, açık mutfak, her odasında klima olmak üzere, binanın dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri ve alarm sistemi olmak üzere havuzlu, otoparklı, geniş arazili güzel bir villa tanıtımını yaptık. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Dediğim gibi TikTok, Instagram, Facebook ve YouTube üzerinde Miraç İnşaat Emlak'ı takip edin. Takip ederseniz sizlerin faydasına Didim'le ilgili bilgi sahibi olursunuz değerli arkadaşlar. Fiyatımız dediğim gibi yirmi milyon Türk lirası, az da olsa pazarlığı mevcut. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.